Cengiz Han, Asya'nın büyük bir kısmını fethettikten sonra gözlerini batıya çevirdi. bin iki yüz yirmilerin başlarında Moğol orduları Hazar Denizi'nin batısına ilerlemeye başladı. Moğollar bu seferde yalnızca toprak kazanmayı değil, aynı zamanda stratejik istihbarat toplamayı da amaçlıyordu. Moğolların ilk hedeflerinden biri Harzemşahlar devletinin kalıntıları ve Kafkasya bölgesi oldu. bin iki yüz yirmi üç yılında Kalka Nehri Muharebesi'nde Moğollar, Kiev Knezliği ve Kıpçaklar İttifakı'nı ağır bir yenilgiye uğrattı. Moğol savaş taktikleri, Doğu Avrupa'daki orduların alışık olmadığı bir düzeydeydi. Ani baskınlar, sahte geri çekilmeler ve düşmanın düzenini bozma taktikleri Moğollara büyük avantaj sağladı. Ancak Moğollar batıda kalıcı bir işgal başlatmadan geri çekildi. Bu keşif seferi, ileride yapılacak büyük Moğol istilalarının ilk adımıydı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra halefleri Avrupa'nın kalbine kadar ilerleyecek ve Moğollar, tarihte eşi benzeri görülmemiş bir imparatorluk haline gelecekti.